Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizlere bahsedeceğim projenin birkaç görseli şu an ekranda duruyor. Projemin ismi ALAYA A I arkadaşlar. Bir A I oyunu olup aynı zamanda Web üç teknolojisini kullanarak N F T gaming tarzı bir şey diyebilirsiniz. İşleyişi çok basit. Zaten biraz sonra sizlere detaylarını göstereceğim. Dediğim gibi tüm detaylar var. Binance'de işbirliği çok inandırıcı olmasa da çeşitli etkinlikler var arkadaşlar. Öncelikle bunu söylemek gerekirse bu bir sponsorluk içerik. Bunu da söylemiş olalım. Dediğim gibi projenin tüm detaylarını biraz sonra dashboard kısmına geçince anlatacağım sizlere. Ve anlattıktan sonra da projeyi eğer beğenirseniz aşağıdaki Telegram grubuna katılıp aklınıza kalan herhangi bir sorun varsa oradan sohbet yardımlaşma kısmından sorabilirsiniz. Bunu da sizlere söyleyelim. Şimdi isterseniz hiç vakit kaybetmeden arkadaşlar projenin dashboard kısmı ve sitesini inceleme kısmına geçelim. İyi seyirler. Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle beraber ALAYA A I adı altındaki platformu inceleyeceğiz arkadaşlar. Sitenin bütün detaylarını sizlerle tanıtacağım. Zaten gördüğünüz videonun başında da çeşitli görseller koydum sizlere. Onlara da tekrar tekrar bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Web üçte A I data platformuymuş. Aynı zamanda arkadaşlar N F T tarzında Web üç oyunları da var. Onlarla beraber sizlerle de onu inceleyeceğim. Burada Twitter, Medium, GitHub ve Telegram hesapları mevcut. Burada start diyerek projeye başlayabiliyorsunuz. Google Play'de de aynı zamanda uygulamaları var diye biliyorum. Tekrardan bakalım. Gördüğünüz gibi Apple Store'da yok fakat Google Play'de ufak da olsa böyle oyun tarzı çok kaliteli gözükmese de bir oyunları var. Ee, dediğim gibi bir sponsorlu içeriktir. Bunu da tekrardan söyleyeyim. O yüzden yatırım yapacaksanız veya işlem yapacaksanız dikkatli olun. Sizlere her konuda dürüst olmaya çalışıyoruz zaten. Bunların yanı sıra da landscape olarak da Industry Graph olarak da arkadaşlar iki bin yirmi üçte iki yüz kırk bir bin adet kullanıcıları varken iki bin otuzda hedefledikleri sayı bunun üç katı ve gördüğünüz gibi aynı zamanda, e, bu sektörde ilerleyen detayları da burada paylaşıyorlar. Şimdi Türkçe'ye çevirdik. Gördüğünüz gibi burada token ve N F T teşvik olarak sunuluyor. E, dağıtılmış topluluk, gelişmiş gizlilik, izli tam hakkı, otomatik etiketleme modelleri ve akıllı optimizasyon, optimizasyon diye bir, e, optimizasyon olarak şeyleri var. Yapay zeka geliştirici modelleri, alaya yapay zeka üzerinde ve ya kısacası Web üç tarzında bir oyun arkadaşlar. Roadmap'leri de burada belli. iki bin yirmi ikide başlatılan bir roadmap'leri var. iki bin yirmi beşte de roadmap'lerini, pardon iki bin yirmi altıda roadmap'lerini tamamlamış oluyorlar. Bunları da söylemiş olalım. Şimdi başlayayım dedikten sonra karşımıza web kısmı açılıyor dediğim gibi. Yani oyun başlıyor burada. Onları tanıtacağım o yüzden. Şimdi Arbitrum ağını seçtik. Burada e-mail adresi lazım. E-mail adresini girip arkadaşlar şöyle kod send diyoruz ve gelen kodu buraya girdikten sonra da arkadaşlar, e, içeriye giriş yapabiliyoruz. Ben Arbitrum ağını seçtim. Daha kolay benim için. O B N B ağında herhangi bir işlemim yok. O yüzden Arbitrum ağı dediğim gibi benim Daha çok şeyim diyebilirim. E şimdi ondan sonracıma da gelip buradan login diyerek arkadaşlar başarılı bir şekilde girdik gördüğünüz gibi. Login successful dedi ve işlemlerimizi şimdi yapacağız. Şimdi oyun açılıyor, loading ekranı geldi. Buradan bir kutu açıldı arkadaşlar. Welcome to Alaya World dedi. Next step dedik. Şimdi buradaki ok butonuna bakarak topluyormuşuz. Task bölümüne gelince arkadaşlar zaten bir tutorial tarzı bir şey var. Gördüğünüz gibi sizlere adım adım gösteriyor. Tekrardan begin dedik. Buradan loading ekranı çıktı. Ve gelip gördüğünüz gibi buradan sesi dinlememiz lazım. Hemen dinleyelim. E, gördüğünüz gibi bir kız olduğunu anladık zaten. Next dedik arkadaşlar. Burada demiş bak ne diyor? E, insanlar ne yapıyor diyor. Bizim herhalde bot olup olmadığımızı ölçüyor. Playing football dedik. Sesini kısalım. Tekrardan hızlı bir şekilde next dedik. Ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi yazılan kelimeyi bulmamızı söylüyor. Tag jaga. Burada tak diye bulduk hemen. Geçtik. Ve bu görsel çıkmadı. E, neden çıkmadı? Örnek bir şey seçelim. Bakalım. Gördüğünüz gibi what's term falan filan diyor. Ben bunu bunu seçiyorum. Siz de bunları yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde tamamladık. Ve artık, artık arkadaşlar şey diyerek gördüğünüz no diyelim. E, wallet kısmına gelip buradan wallet kısmından ilk öncelikle cüzdan adresimizi tabii ki de bindleyebiliriz. Bunları yapabilirsiniz arkadaşlar basit bir şekilde. Ben yapmayacağım ama dediğiniz gibi bu işlemleri de yaptıktan sonra gift kısmına gelip buradan arkadaşlar gift back'e tıklayıp işlemlerinizi tekrardan yapabiliyorsunuz. Şimdi market kısmı var. Market kısmında gördüğünüz gibi sistem e, bakalım bir dakika. Ana sayfaya tekrar gelelim. Benim aktif olarak bu var. Market kısmına geldiğimiz zaman da burada gördüğünüz gibi latest yani rarest olarak da normal, advanced, rare, classic ve legend olmak üzere farklı box'lar var. Bunların adetleri var tabii ki de. Task bölümünden kazandığımız büyük ihtimal bakiyelerle yani bunlarla bunları yapabiliyoruz. Mesela begin dediğimiz zaman da gördüğünüz gibi tekrardan yapıyor. Bu arkadaşın suratındaki ifade ne diyor arkadaşlar? Biz ne diyelim? E, doubtful diyelim. Next diyelim. Hemen ondan sonra yani bunlara çok mantıklı bir cevap vermeye gerek yok. O yüzden nice photo yazıp geçelim. Tekrardan geldiğiniz gibi arkadaşlar gördüğünüz gibi negatif dedim. Ve gördüğünüz gibi e, ne demiş burada? Unfriendly meaning no diyelim. Yani burada herhangi bir şey yok. Do the following had to gesture in the sadness? No diyelim. Geçelim arkadaşlar. Whether the person in the content falan filan diyor. E, no, no diyelim buna da. Submit diyerek bu kısmı da geçtik. Bizlere bakiye arttırıyor. Bu sayede de gibi marketten gelip bunları alabiliyorsunuz. Bunları aldığınız zaman da arkadaşlar Purchase dedi. Benim bakiyem varmış. Şaşırdım açıkçası. Home kısmına yansımadı. Ama buradan görebiliriz diye tahmin ediyorum. Blind Box'a gelelim. Burada görün. Evet, burada gördük. Open diyelim arkadaşlar. Confirm diyelim. Ve buradan açma işlemini hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi tamamladık. Ve bana artık farklı bir seviye bot verdi herhalde. Tekrar açabiliyor muyum? Tekrardan bir açalım. Deneyelim yani açmayı. Olmayacak herhalde çünkü animasyon bir hatası oldu. Ama buradan artık gördüğünüz gibi iki tane şeyimiz oldu. Sell dersek eğer Ne oluyor? Sattık. Hangi fiyata sattık? Selling price'ı yok şu an sıfır nokta sıfır Ether. Loyalty'si de yüzde beş. O yüzden e, girmemiz lazım diyor. Mesela örnek veriyorum. Bunu bir Ether'e satmak isteyelim biz diyelim. Confirm diyelim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar e, bir şey oldu. Yani bilmiyorum. O yüzden activating olarak gözüküyor. Referral kısmı da var tabii ki de. Gördüğünüz gibi buraya gelip bu adresi kopyaladığınız zaman arkadaşlarınızla paylaşırsanız yukarıdan bind the inviter deyip buradan referans olabiliyorsunuz. Açıklamalar kısmında benim referansım var. Onu yaparsanız eğer dediğim gibi sizlere ekstra oyun içi puanlar ve oyun içi bakiyeler de kazanacaksınız ödül olarak. Burada passport, nickname, gender, yani burada genel bilgilerimiz var. Kontak olarak da gördüğünüz gibi Twitter adresleri mevcut. Ayarlar kısmında da genel detaylar tekrardan mevcut. Dediğim gibi arkadaşlar ALAYA nokta I O bu aynı zamanda Android Store'da, yani Play Store'da uygulamaları da var. Buradan işlemlerini yapabiliyorsunuz. Ve dediğim gibi sitesi ve sosyal medyaları olmak üzere çekici açıkçası. O yüzden oynayabilirsiniz. N F T'nizi talep ederek herhangi bir yatırım işlemi yapmayın. Tavsiye etmiyorum. Dediğim gibi sponsorlu içerik. O yüzden buradan Telegram, Twitter ve diğer şeyleri takip ederek belki sizlere üç beş kuruş da olsa bazı şeyleri kazandırma fırsatı olur. Gördüğünüz gibi bilgi sağlayıcı olmak için de e-posta, cüzdan, sosyal medyanız var mı diyor. İşlemler oldukça zaten burada da gördüğünüz gibi oldukça basit arkadaşlar. Gelip buradan yine tekrardan buradan şey seçip işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Gift'i zaten şunu da yaparak hemen şeyleri alabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki diğer ödülleri ve report kısmına gelince de gördüğünüz gibi burada aktif olarak zaten duruluyor. Şimdilik bu kadar dediğim gibi. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Açıklama kısmında referans linki mevcut. Oradan kayıt olabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.